Peki o sırada e, tam bu Keçiören Belediyesi Başkan Yardımcılığı sırasında Melih Gökçek'le beraber.
Melih Gökçek Keçiören'de belediye başkanıydı.
Hı hı.
Melih Gökçek de daha önceden işte o seksen öncesinde aynı örgütün Ankara liderlerinden biriydi.
Hı hı.
Ben Keçiören Belediyesi'nde görev aldım ve bir yılda değil yedi buçuk ay, yani resmi görevim. Yedi buçuk ayın sonunda elim kelepçeli hücreye gittim. Neden? Dincilikten ve Kürtçülükten. Melih Gökçek'le de otuz beş yıldır konuşmuyorum.
Ve onun bir payı oldu mu?
E oldu yani kısmen.
Aa.
Kısmen. Yani direkt değil, en direkt yollardan oldu öyle.
Hı hı. En direkt yollardan.
Yani ben de onu e, sorumlu tuttuğum için, sorumlu gördüğüm için.
Bunu herhangi bir yerde anlattınız mı? Ben anımsamıyorum.
Bunu sanırım anlatmadım yani bu şey hikayeyi ama otuz beş yıldır.
Ben de Melih Gökçek'le ilgili bir skandal peşinde değilim ama ilgimi çekti.
Yok, hayır. Yani başka bir şeyimiz de olmadı zaten ama otuz beş yıldır yani bin dokuz yüz seksen beş işte iki bin yirmi, yani otuz beş yıldır görüşmüyoruz, konuşmuyoruz. Ee, hikaye bu. Yani benim alınma sebebim de zaten o dosya duruyor. Hala bizi yani gözaltına alma, işte o zamanki Devlet Güvenlik Mahkemesi bin dokuz yüz seksen beş yılında sade ben değil yani bir, bir grup arkadaş. Bunların e, içinde Nihat Hatipoğlu'nun eniştesi de var. Kız kardeşinin eşi de var, epey arkadaş var. Bunlar işte dincilik ve Kürtçülük iddiasıyla o zaman Ülkü Coşkun vardı, meşhur savcı, bizi gözaltına aldı.
Bu sizin e, tabirleriniz mi, dincilik ve Kürtçülük? Aslında asıl e, suçlandığınız ki iddia, iddianamede dincilik ve Kürtçülük mü diyor?
Hayır, hayır, iddianamede öyle. Evet.
Dincilik mi diyor?
Yani tam cümleyi belki şey yapamıyorum. Ben de dincilik işte dini işte faaliyetler, Kürtçülük, Kürt.
Bu size saçma geldi mi o zaman? Yani zaten
Ya her zaman saçma geldi ama Türkiye Cumhuriyeti tarihinde o kadar çok
yani Kürt olmak ve Müslüman olmak değil mi bu yani suçlama aslında?
yani bu kadar o kadar çok saçmalık var ki mesela iddialardan birisi Keçiören Belediyesi yeni kuruluyor ve ve işe aldığımız yani iki bine yakın insan, mesela Turgut Özal'ın çıkardığı bir kanunla kuruldu bunlar, eskiden yoktu. Yani böyle büyükşehir, ilçe belediyeleri falan yoktu. iki bine yakın kişi içerisinde diyelim ki kırk beş kişinin, elli kişinin işte kaydı Diyarbakırlı, Mardinli, Urfalı falan. İşte bunlar hep seçerek Kürtleri alıyorlar diye veya İslami kesimden kesimleri alıyorlar diye. İşte bu iddialarla bizi gözaltına aldılar.
E şimdi siz yakın tarihte yine gözaltına alındınız ve hatta işte hatta biraz önce konuşurken de e, yani telefonunuz galiba poliste mi kalmış?
Görevimize son verdiler. Evet. Yani seksen beşten bu yana böyle gidiyor. <laughs> Evet.
Oğlunuzun telefonunu kullanmak zorundasınız.
Evet şu an yani bu bu oğlumun telefonu, en küçük oğlumun.
Onun numarası mı efendim yoksa?
Hayır, benim numaram. Ben sonra bir sim kart çıkardım ama bütün bilgiler, belgeler,
Evet.
Ama biraz önce sanki ona bir telefon geldi gibi bir şey oldu içerideyken.
Hepsi poliste kaldı. Onun arkadaşları o telefonun bende olduğunu bilip yan yana izleye bazen de beni arıyorlar. Böyle bir şeydir gidiyor, bir curcunadır gidiyor.
Peki bu peki bunu nasıl e, bunu nasıl yorumluyorsunuz? Yani bunca yılın sonunda tekrar polis tarafından gözaltına alınmak.
Vallahi şimdi hani e, alıştık desek hoş bir ifade değil. Yani bunlara alışmak da hoş değil. Hmm. Ama işte oluyor bunlar. Yani nasıl karşılayayım? İşte yedi gün, sekiz gün kaldık toplam. Tabii millet sekiz yıl kalıyor. Yani sekiz yıl, on yıl insanların hapiste kaldığı bir, bir ülkede ben yedi gün, sekiz gün hücrede kaldım deyip feryat etmek de çok ayıp bir şey.
Evet. Nerede kaldınız?
Tek tek hücrelerde kaldık.
Nerede kal?
Yani bütün arkadaşlar birer kişilik hücrelerde, evet.
Tek tek. E, yine de e, tabii ki çok e, olgun bir yorum yapıyorsunuz ama bir insanın sekiz gün tek başına bir hücrede kalması da e, yani aslında biraz empati yapılmaya kalkışılırsa hakikaten kolay bir şey değil yani.
Böyle kaldık işte. Ya Allah'a sabır. Evet. E ama tabii şimdi yani diyorum ya, şöyle deseniz oraya çekiliyor, böyle deseniz şuraya çekiliyor. Şimdi kötü bir muamele görmedik. Yani saygı dışı,
Size saygı gösteriliyor mu? Üç dönem milletvekili olan bir insana tabii ki belli bir...
yani çok özel bir saygı da yok ama bir kaba hareket de yok.
Hı hı.
Yani onu da söylemek lazım. Tabii bunu söylediğiniz vakit de ya sanki sen gözaltına alınmaktan memnunsun, şeyi mi methediyorsun, işte altmış iki yaşında senin özgürlüğünü kısıtlamışlar, yedi gün bir odaya koymuşlar. Yani bunun neresi iyi? E, trajikomik bir durum. Benim babam bin dokuz yüz seksen ikide Diyarbakır Askeri Cezaevinde işkencede öldü.
Evet, bunu biliyorum, birazdan soracaktım zaten.
Yani öyle muameleler, öyle şeyler geçmişte gördük ki ben seksen beşte işte ilk gözaltına alındığım vakit dört gün bir yirmiye bir yirmi bir hücrede Hizbut Tahrir'den bir arkadaşla, yani bizim dosyamızdan da değil başka bir arkadaş Hizbut Tahrir örgütü davasından alınmış, dört gün bir yirmiye bir yirmi bir hücrede beraber kaldık. Yani uzanmanız mümkün değil, yatmanız mümkün değil falan.
Evet.
Yani o günle bugünler mukayese edildiği zaman tekrar söylüyorum, bu da belki yanlış anlaşılacak ama yani gayri insani bir muamele görmedik.
Hı. Ama bu belki de bizim e, topraklarımızın, ülkemizin e, kaderi, e, çok büyük <clears throat> şairlerimizin, edebiyatçılarımızın, e, önemli e, siyasetçilerimizin hayatlarında bu mapusluk meselesinin olması, bu konuyla ilgili bu kadar edebiyat yapılması ve insanların bunu siyasetin olağan bir parçasıymış gibi e, görmelerine neden oluyor.
Yani davranış biçimi olarak. Evet.
Çünkü mapusluk şiirleri okuyor, mapusluk türküleri söylüyor insanlar.
Evet.
Bu mapusluk da hani bu işlerle uğraşırsan, vatanını seversen bu mapusluk da geçmen gereken bir süreçmiş gibi görünüyor herkese.
<laughs> Evet. Şimdi bu ülke bütün sevdiği çocuklarını önce adam akıllı döver.
Yani Nazım Hikmet işte gençliğinin en güzel yıllarını cezaevinde geçirdi.
Evet.
Kemal Tahir yirmi sekiz yaşında girdi, kırk yaşında çıktı.
Ya.
Müthiş bir romancıdır.
Evet.
Sabahattin Ali en güzel mahpus türküleri işte Geçmiyor Günler Geçmiyor Sinop hapishanesinde yazdı.
Evet.
Said Nursi yıllarca hapishanelerde kaldı, sürgünlerde kaldı. Necip Fazıl Kısakürek yine öyle.
Evet.
Yani niye bu isimleri veriyorum?
Farklı farklı görüşlerden isimler veriyorsun.
Her kesimden. Alparslan Türkeş yani on iki Eylül'den sonra dört yıl hapishanede kaldı.
Evet. Evet.
Muhsin Yazıcıoğlu yedi buçuk yıl kaldı ve bizzat bana söylediği Muhsin Yazıcıoğlu'nun dedi ki Altan Bey, beni bir komünistle sekiz ay aynı hücreye koydular. Yani kendi tabiri bir komünistle aynı hücreye koydular sekiz ay. O yedi buçuk yıllık hapsin sekiz aylık kısmında bana ne işkence yaptılarsa ona da aynısını yaptılar. Ona ne yaptılarsa aynısını bana da yaptılar. E şimdi bu, bu memleketin kaderi. Yani önce bütün yazarını, şairini,
Ne düşünmüş rahmetli o komünist kişiyle ilgili sonradan anlattı mı size?
daha detayını yani daha sonrasını anlatmadı ama kötü bir şey anlatmadı. Yani biz aynı kaderi paylaştık.
Ama ne kadar zarif bir açıklama yapmış zaten.
Tabii onu anlattı yani bizzat bana anlattı. Bir milletvekili arkadaşın evinde bir özel sohbette dedi ki Altan Bey biz bunların hepsini böyle yaşadık. E şimdi geriye dönüp bakıyorsunuz e, Bülent Ecevit bile hapis yattı.
Evet.
Yani bu, bu ülkenin ne kadar kafası çalışan, fikir üreten, sağcısı, solcusu, dincisi, Kürdü kim varsa, yani Musa Anter'den tutun Nurettin Yılmaz'a, Şerafettin Elçi'den tutun Abdülmelik Fırat'a kadar en yaşlı haliyle Abdülmelik Fırat'ın elinde kelepçe vuruldu, teşhir edildi. Sonra da ya işte büyük devlet adamıydı, büyük insandı, Muhsin Bey şöyleydi, Melik Bey beyefendiydi, işte Kemal Tahir büyük romancıydı, Nazım dünya çapında bir şairdi, Necip Fazıl Kısakürek şöyleydi diye ağıtlar yakıyoruz, isimlerini okullara, işte üniversitelere sağa sola veriyoruz. Maalesef böyle yani.